Değerli izleyenler, Özgür Çelik CHP İstanbul Olağanüstü İl Kongresi'nde yeniden CHP İstanbul İl Başkanı seçildi. Detayları alacağız. Detaylar için Hanifi Bayar'a gidelim ve o son dakika bilgisinin gelişmesini sevgili Hanifi Bayar'a soralım. Hanifi.
Mehmet Aydın, tansiyonun bazı anlarda bir hayli yükseldiği bir günü geride bıraktık. Olağanüstü Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Kongresi saat 17'de sandıkların kapanmasıyla beraber sona erdi. Sayım işlemi oldukça kısa sürdü ve 583 delegeden 414'ü oy kullandı. Kullanılan oylardan 389'u geçerli ve 389 oy pusulasında da Özgür Çelik'in ismi yer alıyordu. Çelik tek başına girmiş olduğu seçimde seçimi kazandı ve yeniden Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Başkanı olarak seçildi. YSK'nın gözetiminde yapılan bir seçimden bahsediyoruz. Tabii ki gözlerin çevrildiği isim ise 45. Asliye Hukuk Mahkemesi tarafınca 2 Eylül'de bir ara kararla Çağrı Heyeti Başkanı olarak görevlendirilen Gürsel Tekin'di. Gürsel Tekin ise yaptığı açıklamada İdare Mahkemesi bir karar verirse, bizim çağrı heyeti görevimizi sonlandırırsa biz de buraya gelecek olan il başkanını çiçeklerle karşılamaya hazırız dedi. Tekin mahkemeden gelecek olan kararı bekliyor. Çünkü kendisi ben buraya mahkeme kararıyla getirildim dedi. Ancak Özgür Çelik burada YSK tarafınca bir seçim yapıldı ve bu seçimde kazanan taraf olduk dedi. 583 delegeden 414'ü oy kullandı. Kullanılan oylardan 389'u geçerli. An itibariyle Süleyman Seba Kültür Merkezi'nde delegeler ve Özgür Çelik buradan ayrılıyor. Oldukça hareketli bir günü geride bıraktık bizler de. Sabahın erken saatlerinden itibaren Cumhuriyet Halk Partisi Olağanüstü İstanbul İl Kongresi'ni takip ettik ve gelişmeleri an be an aktardık. Sonuçları da sizlerle paylaştık Mehmet Aydın.
Peki Hanifi, çok teşekkür ederiz. Bugün gerçekten sabahtan bu yana olağanüstü bir mesai vardı. Her birini de TGRT Haber ekranlarında paylaşmış olduk. Devam edelim. Değerli izleyenler, CHP'nin İstanbul İl Kongresi tartışmalı bir ortamda gerçekleşti dediğimiz gibi. Kongrenin başlamasına saatler kala İstanbul 45. Asliye Hukuk Mahkemesi CHP'nin İstanbul İl Kongresi için durdurma talep etti. Kararı tebliğ için giden heyetle partililer arasında gerginlik vardı. Olağanüstü toplanan YSK ise kongrenin durdurulmasının mümkün olmadığını belirtti. Kriz ortamında geçen kongreyi yeniden Özgür Çelik kazandı.
Bildiriyorsun.
Sizin şikayetiniz reddoldu. Reddoldu.
Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Kongresi'nde bir kez daha mahkeme krizi yaşandı. Mahkemenin dur dediği kongreye YSK'dan tam tersi karar çıktı. Tansiyon yükseldi. Olaylı kongrenin sonunda Özgür Çelik yeniden İstanbul İl Başkanı seçildi.
Kararda olağan yazıyor, burası olağanüstü kongre.
Ya durdurulması talebini kabul etmiş gelmişsiniz.
Tartışmalı süreç Cumhuriyet Halk Partisi'nin 8 Ekim 2023'te yapılan İstanbul İl Kongresi'nde Özgür Çelik'in başkan seçilmesiyle başladı. Kongrede oylamaya hile karıştığı iddia edildi. Bunun üzerine İstanbul 45. Asliye Hukuk Mahkemesi 2 Eylül'de Özgür Çelik ve yönetiminin tedbiren görevden uzaklaştırılmasına, il başkanlığına geçici yönetim kurulu atanmasına karar verdi. İl başkanlığı görevine Gürsel Tekin getirildi. CHP konuyu yargıya taşıdı. Ankara 3. Asliye Hukuk Mahkemesi Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Kongresi'nin iptal davasını esastan reddetti. Özgür Çelik ve il yönetiminin Sarıyer İlçe Seçim Kurulu'na yaptığı başvurunun ardından YSK, CHP'nin İstanbul'da 5 ilçedeki kongresinin yapılmasının önünü açan bir karar aldı. 9 Eylül'de de CHP İstanbul Olağanüstü İl Kongresi'nin yapılabileceğine karar verdi.
Lütfen biraz sakin olabilir misiniz?
Bunun üzerine 24 Eylül'de partililer İstanbul İl Kongresi için Beşiktaş'taki Süleyman Seba Kültür Merkezi'nde toplandı. Tek aday olarak Özgür Çelik belirlendi. Tam kongrenin başlayacağı sırada İstanbul 45. Asliye Hukuk Mahkemesi'nden yeni bir karar çıktı. Mahkeme kongrenin durdurulmasını talep etti. Karar metninde henüz hukuki sürecin devam ettiği belirtildi, istinaf sürecinin tamamlanmadığının altı çizildi. Ancak Cumhuriyet Halk Partisi kararı tanımadı, kongre süreci başladı. Bu sırada kararın tebliğ edilmesi için binaya icra memurları gönderildi. Memurlarla partililer arasında tansiyon yükseldi.
Bildiriyorsun.
Sizin şikayetiniz reddoldu. Reddoldu.
Karar metni CHP İstanbul İl Yönetimine bildirildi.
Ormanda mı yaşıyoruz?
Yaptı mı memur bey? Memur bey yaptı işlemini.
Bu süreçte gözlerin çevrildiği Yüksek Seçim Kurulu'nda da hareketli anlar yaşandı. Acilen toplanan Yüksek Seçim Kurulu kongrenin durdurulmasının mümkün olmadığını belirterek kongrenin devamına karar verdi.
Başlamış olan bir kongre sürecinin durdurulması Anayasanın 79 ve seçim hukukuna ilişkin yasa maddeleri uyarınca mümkün değildir. Kurulumuz yapmış olduğu toplantı sonucunda başlamış olan İstanbul Olağanüstü Kongresi'nin devamına karar vermiştir.
Yüksek Seçim Kurulu'nun açıklamasının ardından oylama başladı.
YSK'nın vermiş olduğu karar kesin ve nettir zaten. YSK'nın verdiği kararlar değişmez kararlardır. Oy kullanma işlemi başladı.
Yapılan oylama sonucu seçime tek aday olarak giren Özgür Çelik yeniden İstanbul İl Başkanı seçildi.